Küreye servis şoförlüğü yapıyorum. Bu küreye yapılan yol ne akla hizmetse bu akıllı kavşak dedikleri kavşak Türkiye'nin hiçbir yerinde böyle bir kavşak yok. Onu geçtim keza e, yol ayrımında yolun daralması, yani geçitlerin sıkı sıkıntı olması, buranın bir kar e, yağışlı bölge olmasından dolayı, sisin çökmesinden dolayı ya biz bu yoldan e, memnun değiliz. Bu kürede e, vatandaşlarının işte maden yeri olarak bilinen yerin, tırların, kamyonların çalıştığı olan yerlerde yani yolun bu kadar sıkıntılı bir yol olduğunu bu kadar ummuyorduk biz. Bu yolun her zamanki gibi geniş olmasından tam yere memnun kalmayacak düşünüyoruz. Ama herhangi bir yapılma işlem yoktur. İki gün sonra buraya sis çöktüğü zaman görüş açısı tamamen yoldan kaybolacak. Ve yani bizim de sıkıntı. Yani biz siste, karda, o dönüşlerde nasıl olacak bu yol? Onu anlamış değiliz yani. Bu hani bu akıllı kavşağı neye göre, yani neye göre, hangi hizmete karşı yapılan bir yol bu yol. Türkiye'nin hiçbir yerinde böyle bir akıllı kavşak yok. Devasa bir kavşak yani. Böyle bir kavşak hakikaten yok yani.
Kafa karıştırıyor mu?
Yani tabii ki karıştırıyor şimdi yabancı mesela şimdi Kastamonu'nun İnebolu'da Küre tarafında dediğimiz yani tarihi yerlere gelen, İstanbul'dan gelen vatandaşlar illa yolu kaçırıyor. Çünkü bir hani Küre içerisinde dönecek bir tabela, büyük bir ışık tabelamız da zaten yok. Yani buranın ışık tabela olması lazım, küreye gösteren bir tabela olması lazım. Ufacık bir tabelayla Küre yazısı gösteriyor. Bu yani kimin görecek bunu siste, nasıl olacak belli değil.
Bir de e, yani nereden dönüleceği de belli değil.
Değil tabii, illaki değil. Değil. Değil.
Son zamanlarda burada kavşak yapıldı. Sisli havalarda falan çok karışık oluyor. Yanlış yollara gidiyoruz. Küre yoluna giriyoruz diye İnebolu yoluna gidiyoruz. Kastamonu yoluna gidiyoruz. Bilemiyorum, buranın <laughs> çizen mühendisi dışarıdan mı bitirdi okulu, ne oldu? Daha güzel şeyler de olabilirdi. Biz çünkü çok yer gezdim ben. Bu şekilde daha kavşak görmedim.